Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fiorentina kariyerimizin altıncı haftası veya yedinci haftası olması lazım. Evet, altıncı haftadayız. Fiorentina kariyerimizde altıncı hafta, bu hafta maçlar yok. Bu hafta kupa mücadeleleri var. Kupada eşleşen takımların karşılaşmaları var. Ee, Fiorentina kariyerimize girmeden önce burada O S M yükleyene kadar şunu diyebiliriz. Şu ana kadar ligde pek iyi bir durum çizelgesinde gidemiyoruz. Ama yine de e, en azından elimizden geldiği kadarıyla takım bir şeyler yapmaya çalışabiliyor. Yani bizim oynattığımız yanlış taktiklerin de etkisi var bizim bu durumda olmamızın. Ve oyuncularımız satılmış. Burada görüyoruz oyuncularımızın satıldığını. Ee, oyuncularımızın yerini dolduracak bir oyuncu, e, daha farklı klasik değil de böyle genç bilmeyen oyuncu da almak istiyoruz. Yalnız şu Gomez'i alabiliriz takıma. Bize çok hitap eden bir oyuncu. Hem genç hem de tecrübeli bir oyuncuya benziyor. Ben bu parayı kıyacağım. Bu oyuncuyu alacağız. Şimdi elimizde kaldı yedi milyon lira. yedi milyon lira da değil. yedi milyon. A E K'in kalecisini mi alsak? Yoksa hangi takım burada? Oscar. Alabileceğimiz bir transfer stoper bölgelerinde yok. Biz de bunu al sat için alıyoruz. Yunan takımı ama olsun. Yunan en azından oyuncu Yunan değil. O S M'den alıyoruz onu. Yunanistan'dan almıyoruz. Takım öyle öylesine bir takım ama Yunan oyuncu olsaydı almazdım. bir, iki, üç, dört oyuncumuz transfer listesinde gel zaten e, yer alıyor. Bunu hatta biz çıkartalım Busquets. Busquets'i transfer listesine koymuşuz. Bunu da ekleyelim transfer listesine. dört oyuncuyla beraber yollarımıza e, ayıralım. Ve hemen tekrardan e, maç takvimine gelelim. Sonuçlara gelelim daha doğrusu. Kupa mücadelelerinde Sampdoria Spezia'yı iki bir mağlup ediyor. altıncı haftada kupa mücadelesinde. Burada kazanan taraf Sampdoria oluyor. Ricardo gol atıyor. Carrasco gol atıyor. Asist Laporte'dan geliyor. Antiste golü kaydetse de e, asiste de desten gelmiş. Antiste golü kaydetse de Spezia'nın çabaları, çırpınışları veya Antiste'nin çaba, çabaları yetmiyor. Bu karşılaşmayı Sampdoria alıyor. Serbest radikaller bir önceki karşılaşmaya bakar isek Lazio sekiz tane atmıştı. Bu karşılaşmada da e, Udinese'ye Salernitana takımı attı. Udinese menajerine söylüyorum. Emre Mor yediye söylüyorum. Kadrosunu ayarlasın. Taktiklerini yapsın.
Taktiklerini yapsın. En azından yapsın taktiğini. Yani böyle de fark yemek de kötü bir şey. yedi sıfırlık bir ağır bir mağlubiyet. Ve burada golleri atan isimleri aktaracak olursak üçer üçer gol. Jimenez ve Riyad Mahrez. Riyad Mahrez de maçın adamı seçilmiş. Son Heung-min atmış golü. yedi sıfırlık e, net bir galibiyet olan bir maç var. Yani burada konuşulacak pek bir şey yok. yedi sıfır kazanmış yani takım. Empoli Genoa. Empoli deplasman değil. Yok, tarafsız saha zaten. Empoli Genoa'yı bir sıfır mağlup etmiş. Edinson Cavani'nin golüyle asist Lundstram'dan gelmiş. Genoa'yı dört iki üç bir taktiğiyle üç dört üç A'ya karşı yenmiş. Venezia ve Hellas Verona. Hellas Verona karşılaşmasında Efe Güngören e, Venezia takım olarak her ne kadar öne geçse de, Bolanos'un golüyle öne geçse de sonrasında otuz yedide De Bruyne, altmış birde Jorginho asist Partey'den gelmiş. altmış dördüncü dakikada Hermoso altmış golü ve durum üç bir olmuş. dört dört iki B dört iki üç bir kapışması olmuş. dört dört iki B burada güçlü gelmiş ve bu Kalvin Phillips'in de asistinin olduğunu görüyoruz ama hiçbir şey burada belli olmuyor bu ligde. Kaybeden de kazanıyor, kazanan da kaybediyor. Hellas Verona şu an ligde formda menajerlerden diyebiliriz. Yani beni de yendiğine göre formda menajerlerden birisidir. Donnarumma, Kewell, Camavinga, Ali Akman, bunların antrenmanlarını e, bitirelim. Sonrasında tekrardan antrenmana koyalım. Tekrardan Kewell'ı antrenmana koyalım. Tekrardan De Jong'u koyacağım ben ya. De Jong bizim adamımız. De Jong'a lazım. Vlahovic'i de koyabiliriz. Ali Akman'dan devam edelim. Ali Akman'ı buraya koyalım. Onu biraz daha antrenmanlarla geliştirelim. Bir sonraki lige baktım, pardon bir sonraki lig değil, bir sonraki haftaya baktığımızda Fiorentina kendi evinde Empoli'yi konuk edecek. Udinese kendi evinde ligin güçlü takımlarından Napoli'yi konuk edecek. Venezia, Torino, şu an formda menajerler arasında da sayabileceğimiz Torino e, ilk dörtte yer alıyor sanırım. Venezia'da kendi evinde Torino'yu konuk edecek ve çok önemli bir maç, çok önemli bir E, maç olacağını düşünüyorum. Büyük derbi demeyelim. Yani derbi diyeceğim geldi aklıma. <laughs> Sonrasında derbi tabii ki değil ama iki menajer de çok iyi. Bizim iki, ikisi de ekibimizde ve iyi menajerler, iyi menajerlerin kapışması. Bizim gözümüzde şu an iyi menajerler tabii ki de hani ekip savaşlarına giren arkadaşlarımız. Sonrasında beğendiğimiz arkadaşları ekip savaşlarına davet ediyoruz.
Yani tabii ki bu arkadaşlar zamanında izlendi, görüldü, tespit edildi ve ekibi alındı. Ve Roma Sampdoria maçında bakalım sonuç ne olacak merak ediyoruz. Hellas Verona Inter Milan karşılaşması. Hellas Verona Inter'e karşı oynayacak. Bu da zorlu bir mücadele olacak. Bakalım bu maç ne olacak? Inter Milan takımı da büyük bir takım, deplasmanda Hellas Verona'yı yenecek mi? Juventus Spezia. Juventus'un e, yeni bir Juventus'a yeni bir menajer geldi. E, biz ekip savaşına top yüzden adam getirtmeye, getirttirmeye çalışıyorduk. Altay iki akademi e, ekibinden buraya Juventus'a yeni bir menajer geldi. Ama yani bu menajer top yüzün, ya top yüzde kendi ekibinin en az puan alan menajerlerinden birisi. Yani biz onunla bir muhabbetimiz oldu, arkadaşlarımız oldu. Bu, bu, bu sefer de bizim ligimize katılmış. E, ligimize katıldığı için de mutlu olduk tabii ki de. Böyle yani ligimiz daha heyecanlı olur. Daha böyle güçlü bir lig olur. Daha böyle iyi bir lig olduğunu kanıtlarız. Hani şuraya baktığımızda belki de bilmiyorum. Belki de ekibimize gelir. Gelir mi gelmez mi belli değil. Şu an ligimize katıldığı, katılması beni mutlu etti. Bu ne demek oluyor? Yani bir zamandan sonra belki ekibimize gelebilirim anlamı taşıyabilir. Yani ekiplere baktığımızda gerçekten ekipleri sağlam. Gerçekten sağlam. Yani ayrılacağını pek düşünmüyorum ama ee, biz ne kadar çok büyürsek ekip olarak burada da büyük ihtimalle bir avantaj elde edeceğiz. Çünkü bu sefer ne olacak? Bizim ekip değerlenince beni ekibe alabilir misinler başlayacak. Ekibe adam bulmalar bitecek. Beni ekibe, ekibe alabilir misin? Tüm gün on yirmi mesaj alacaklar. Al, alıcı, alacağız. Yani ben de zamanında çok yani ekip savaşları yokken ben daha video çekmeden önce bu oyunu yine oynuyordum. Hani o zamanlar yine çok kupam yoktu ama bana bile birçok ekipten istek geldi. Teklif geldi ama ben kabul etmedim. Yani içime sinmedi. Sonra ulan dedim ben niye ekip kurmuyorum? Bizim okuldan da birkaç arkadaşımızla O S M oynuyorduk. Sonra kendi aramızda kurduk ekibi. Ekibin lideri sen ol dediler. Tabi yani aralarında en iyi O S M oynayan, ne çok mütevazı olamayacağım ama en iyi oynayan bendim. En iyi oynayan baktığımızda o çevrede ben olduğum için ekibi ben kurdum. Sonrasında o beş arkadaşla yola devam ettik.
Bunlardan bazıları O S M'den ayrıldı. Bazıları hala devam ediyor. Bazıları şu an ekipteydi ama yani çok uzun süre O S M oynayıp da bırakanlar oldu. Ama hala da arada sırada O S M girip oynayan arkadaşlarımız var. Ama yani ekibimiz yenilendi. Ekibimiz çok yenilendi. Mükemmel bir ekip oldu. Eskiden de öyleydi. Ama yani eskiden arkadaşlarımızın arasında oynadığımız ekip hani top yüzü göreceğini ben sanmıyorum. Ama şu anki arkadaşlarımızla, YouTube'daki arkadaşlarımızla beraber ilerlediğimiz bu yolda biz belki de top yüzü görebileceğiz. on bin iki yüz bir puanımız var. Bu iyi. Ve buradan bakın, uzun süreden beri bir arkadaşımız ekip savaşına girmiyordu. Girmiş. Bak bunlar bizi mutlu ediyor. Yani en azından şuradan da, şuradan da hem derslerimizi yapıp hem de ekibe odaklanırsak iyi olur. Tabii ki de her zaman dersi önde tutacağız ama ekip savaşları da buradaki top yüze girmek istiyorsak bunlar da önemli. Üzgünüz, şu an server sorunlarını yaşıyoruz. Ama merak etme, kısa sürede sorunu çözeceğiz. Lütfen sonra daha tekrar gel. O S M şu an error verdi. Yani giremedik. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ulan dakika başı bunlar güncelleme çıkartıyor ya. Daha az önce güncelledim. Evet arkadaşlar, maalesef oyuna girmiyor. Güncelle lan. Güncelleme bilmiyor. İnternet gidecek. Hiç olmayacak. Neyse. Yani az önce güncelledik. Az önce daha bu videoya girmeden önce kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş. on beş dakika önce O S M'yi güncelledim. Yine o güncelleme getirdi. Vallahi bıktım bu güncellemelerden. Bıktım. Her neyse, bugünkü videomuz biraz kısa oldu ama maalesef server sıkıntı olduğu için devam edemiyoruz. Güncellememiz lazım. Ee, artık yarın daha detaylı inceleyebiliriz. Biraz O S M'den bayağı ekibe kaydık ama ekip savaşlarına girdik. Oradan menajere baktık. Tam bir maçı daha istatistiklerini anlatırken burada videomuz server problemler nedeniyle kesildi. Bakayım güncelleme olmadan da girecek mi? Aa, giriyor. Bir dakika. Girerse devam edelim. Girebilirse devam edelim. Nedense o böyle videoyu her ne zaman girsem bir sıkıntı çıkartıyor O S M. Ulan server sıkıntı yapmıyorsun da şimdi mi yapıyorsun?
Evet, şu an e, iki arkadaşımız girmiş. üç kişi daha gelirse ekip savaşında üçüncü ekip savaşını açmış olacağız. Şu efsane klasmanı istiyoruz. Yani puanımız bin yedi yüz, yok bin yedi yüz değil. on yedi bin beş yüz olunca efsane klasmanına geleceğiz. Yani inşallah iki bin yirmi iki yılında ya Şubat ya Mart ayında Allah'ın izniyle o bölgeye kadar gelmek istiyoruz. Yani oraya kadar gelirsek çok iyi olur. Zaten e, sınavın son dönemleri savaşı yapmayız. Ekip savaşı bilmiyorum yapar mıyız yapmaz mıyız. Aslında son dönemlerinde artık son bir hafta kala sınava, L G S olsun Y K S olsun, son bir hafta kala hiç derste çalışmayacaksın. Çünkü artık kafanın dinlenmesi lazım. Sen derslerini bitireceksin, denemelerini tüm yıl boyunca çöze-, çözeceksin. Sonrasında sınava konsantre olmak için bir hafta beynini dinlendireceksin. O bilgileri tabii iyi ezberlemek de lazım. İyi kopyalamak lazım. Bu beyne yazmak lazım o bilgileri. Bakın hem hayat dersi hem O S M anlatıyoruz. Ama yani belki o sıra oyunda, oyun, oyunda oynanılmaz aslında. O konsantre sınava doğru olması lazım. Yani sınava yakın bir sürede ekip savaşı açmayız ama ben tatilden sonra düşünemiyorum. Çünkü tatilden sonra herkes dönecek O S M'ye. Belki de ekip büyük bir patlama yaşayacak. Büyük bir yükseliş yaşayabilir. Hellas Verona Venezia maçında biz sunduk değil mi? Evet. Şimdi kimler eşleşmiş kupada? Oo, Fiorentina Sampdoria. Sampdoria takımıyla eşleşmişiz. Biz Empoli Atalanta ile eşleşmiş. Inter Milan Napoli ile çok ciddi menajerler karşı karşıya geliyor. Ee, Sassuolo Jack takımıyla eşleşmiş. Salernitana Roma ile, Torino A C Milan ile, Juventus Hellas Verona ile, Bologna Lazio ile. Bakalım Juventus menajeri burada dikiş tutturabilecek mi? Top yüzden gelen birisi. Burada bakalım dikiş tutturabilecek mi? Burada on sekizinci sıradan takımı üstlere taşıyacak mı göreceğiz. Juventus'un yeni teknik direktörü top yüzden. Bu yüzden dikkat edilmesi gereken bir menajer. Top yüze gelelim aslında. Beni yenenler de var çünkü burada. Mesela Beni yendi. Hiç kimse yenilgisiz değil. Yendi. Beni yendi. Berabere kaldık. Olabilir böyle şeyler. Çünkü sen ister top yüzde ol, ister birinci ekipte ol, dünyanın en iyi ekibinde ol. Sen yine yenileceksin. Rakibin kolay veya basit olsun. Kolay pardon, kolay veya zor olsun. Yine yenileceksin. Yani bu oyunun kuralı yenilmekten ibaret. Yenilmeden bir şeyi başaramıyorsun. Yenileceksin ki bir şeyi başarabilesin. Oyun sana bunu öğretiyor. Evet, bugünlük O S M videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yarın Empoli maçıyla devam edeceğiz. Empoli maçını sizlere aktaracağız. Ve artık Empoli maçından sonra da maçlarımızı gümbür gümbür çekmeye devam edeceğiz diyelim. Ve burada videomuzu bitirelim.